Merhabalar, Sports Digitale'e hoş geldiniz. Ben Alper Öcal. Bugün sevgili editörümüz Efekan'la birlikte Fenerbahçe'nin yeni transferi Omar Fayed'i değerlendireceğiz.
Merhaba Alper abi.
Merhaba Efekan.
Bartu'nun ardından bir diğer Fenerbahçe'nin geleceğe yönelik transferinde beraberiz. Omar Fayed Mısır'dan Fenerbahçe'ye transfer oldu. İstersen Omar Fayed kimdir diyerek başlayalım.
Sen sevdin gençleri, genç oyuncu analizlerini. Valla kapalı bir kutu oyuncu. Biz o kapalı kutuyu biraz açmaya çalışacağız açıkçası. Dayı diyordu yani, soymadan içinden ne çıkacağını bilemeyiz kardeş diye. Biz de biraz içinde ne var oyuncunun ne yok. Onun için biraz mesai yaptık. Birkaç maçını izledik. Ama yani doğrusunu söylemek gerekirse stoper değerlendirmek belki de mevki bazında işin en zor tarafı. Çünkü oyunun son dönemdeki değişimine bakarsak hep gerideki oyuncularla ilgili bir takım ekstra özellikler istenmeye başladı. Buna sonrasında gireriz ama Mısırlı bir oyuncu, genç bir oyuncu. 2003 doğumlu, Fenerbahçe'nin muhtemelen geleceğine yatırım yaptığı bir oyuncu. Mısır Ligi'nde geçen sezon düzenli forma giymiş bir oyuncu. Alt yaş kategori milli takımlarında da oynadı. Son 23 yaş altı AFCON turnuvasında da görev yaptığı oyuncu. Dediğim gibi biraz Fenerbahçe'nin geleceğe yaptığı bir yatırım olarak ben oyuncuyu görüyorum. Çok fazla uluslararası sahnede maçı yok. Yani dolayısıyla biraz temel oyuncu özellikleri itibarıyla gitmemiz gereken bir oyuncu olduğunu ben düşünüyorum.
20 yaşında aslında geçen sezon bahsettiğin gibi çok sağlıklı bir sezon geçirdi. Hem Mısır 1. Ligi'nde düzenli süre aldı. Oradan da U20 milli takımında oynadı. U23 milli takımında süre aldı ve Fenerbahçe'de potansiyelinin altını çize çize resmi açıklamalarda dahi transfer etmiş oldu. Sence potansiyeline dair senin gözüne çarpan artılar neler oldu?
Yani benim özellikle dikkatimi çeken şey oyuncunun fizik olarak yaşı itibariyle çok iyi olması. Şimdi savunma oyuncularında fizik kalite genellikle yüksek olmakla birlikte bizim altyapılarımıza bakarsak böyle fizik kalitesi çok yüksek. Hani bacak kalınlığı, vücut kalınlığı, boy poz, bunlar biraz daha geç olgunlaşabiliyor. Ama Omar Fayed öyle değil yani. Omar Fayed neredeyse 1.90 boyunda bir oyuncu. Size'lı kalın bir oyuncu ve hani yere de bizdeki klişe tabirle sağlam basan bir oyuncu. Bence kariyeri açısından en ileride fark yaratacağı mesele fiziği olacak. Ya bundan sonra muhtemelen işte 23-24 yaşına geldiği zaman oyuncu o fiziğini daha da geliştirmiş olacak. Daha fazla kas kütlesi eklemiş olacak. Daha güçlenmiş olacak ve bir stoper için olmazsa olmaz zaten o fizik kalite. O nedenle fiziğinin iyi olması çok çok önemli. Hani cılız ama belirli özellikleri Avrupa futboluna uygun bir stoperdense fiziği gerçekten oturmuş ve Avrupa'ya, bizim ligimize uyum sağlaması açısından bazı özelliklerini geliştirmeye dönük bir oyuncu almak bana daha mantıklı geliyor.
Bu her takımımız için geçerli. Omar Fayed de biraz böyle bir oyuncu.
Ki aslında ben de izlediğim birkaç maçında o fiziğini de aslında hem olumlu hem olumsuz anlamda kullanmaya çalıştığını gördük. Yani hamleli oyunun içinde, yani hem takım hücuma çıkarken pas açısından hem de müdahale yaparken de hamleli bir oyuncu olduğunu gördüm. O açıdan artılarını daha nasıl açmak istersin?
Şimdi hamle tarafında oyuncu bir kere çok cesur ama bunun getirdiği bazı dezavantajlar var. O fizik kalitesi ve gücü bir taraftan avantaj sağlarken ona çok güvenmesi ve deneyimsizliği itibariyle bazı eksiler de dezavantajlar da getiriyor. Şimdi Mısır Ligi'nin seviyesini gerçekten bilmiyorum Efekan. Yani burada dünyanın ilk 20 ligi içinde olan bir lig değil bir kere, o kesin. Yani dolayısıyla Süper Lig için çok fazla referans alınacak bir durumu yok. Burada tamamen hani biz oyuncuyu eğer forma giyerse Süper Lig'deki ya da herhangi bir kupa maçındaki ilk birkaç performansıyla daha net değerlendireceğiz. Orası başka bir coğrafya. Yani her çiçek her toprakta yetişmiyor. Yani bazı endemik türler vardır. Omar Fayed öyle bir oyuncu mu yoksa gerçekten her yere uyum sağlayabilecek bir oyuncu mu, onu zamanla göreceğiz. Burada avantajı bence şu olacak. Oraya çok fazla adapte olmadan yurt dışına çıkabiliyor olması önemli. Çünkü dediğim gibi Mısır Ligi'nin seviyesi itibarıyla oradaki oyuna, oradaki oyunun akıcılığına, kalitesine ayak uydurup başka bir ülkeye, Türkiye'ye geliyor olsa, 24-25 yaşında bir oyuncu olsa fazlasıyla zorlanacağını ben düşünüyordum. Ama henüz 20 yaşında kariyerinin başında olan bir stoper için bu çok büyük bir dezavantaj olmayacak. Yani o adaptasyonu daha kısa sürede atlatabilir, geçirebilir oyuncu. Bir kere çok güçlü bir oyuncu. Yaşı itibarıyla da bence güçlü ve hamle yaparken çekinmiyor. Yani gözü kara bir oyuncu biraz. Bu bence bir stoperde olması gereken bir özellik. Zaman zaman şimdi farklı türde stoperler var. Topu oyuna sokan stoperler var. Hattını terk edip rakibini kovalayan, oradaki boşluklara çıkıp orada hamle yapan oyuncular var. Daha derinde kalıp bekleyip süpüren rolde olan stoperler var. Ya da işte hem topu oyuna sokup hem de o önündeki alana hattını terk edip çıkıp orada gereken hamleyi yapabilen komple oyuncular da var. Mesela son söylediğim örneği dünyanın belki en iyilerinden bir tanesi Sergio Ramos'tur. Yani hem topu çok iyi oyuna sokar hem de önündeki alana çıkıp orada gerçekten rakibini döndürmeden basabilir. Omar Fayed'de gördüğüm kariyer yolu şeye benziyor. Sergio Ramos'a benziyor. Kalite anlamında söylemiyorum. Bunlar çünkü kesitlerde falan çok yanlış anlaşılabiliyor. Ama oyuncu özellikleri itibarıyla hem top kullanmayı, topla çıkmayı seven bir oyuncu hem de gerektiği zaman o savunma hattını takımı öne çıkardığında o da o presle birlikte önündeki rakibe hamle yapmayı seven bir oyuncu. Asıl sivrilen tarafı bence o. Yani ileride komple paket olmaya bir stoper açısından aday bir oyuncu görüyorum ama dediğim gibi seviyesini Mısır Ligi'nden geldiği için kestirmek gerçekten hiç kolay değil. Çünkü istatistik anlamında da bazı verilere ulaşmanın çok zor olduğu bir lig. Bazı platformlar var mesela, oralardan iç ligdeki bir oyuncuyu bir benchmark lig seçip Mesela Premier Lig seçip Süper Lig seçip verilerini oraya göre ayarlayabiliyorsunuz. Biraz fikir sahibi olabiliyorsunuz. Mısır Ligi'nde bunu yapmak gerçekten çok zor. Bazı istatistikleri o yüzden bizi yanıltabilir.
Burada belki şu notu da düşebiliriz. Üçlü savunmalı bir sistemden oynayarak geldi geçen sezon ve istatistiklerine de açık bir kaynaktan ulaşabildiğimiz istatistiklerinde de defansif aksiyonlarının adetlerinin de yüzdelerinin de fena olmadığını, yüksek olduğunu görebiliyoruz. Peki bu bahsettiğin işin hücum yönüne de katılma, komple paket olma açısından oyun kurulumunu nasıl buldun?
Ya ayağı temiz bir oyuncu. Hani pas yüzdesine bakarsan pas yüzdesi düşük aslında. %65 civarı bir pas yüzdesi var diye hatırlıyorum ben. Bu bir savunma oyuncusu için gerçekten düşük. Çünkü savunma oyuncuları genellikle kendi yarı sahasında çok pas yaptığı için genellikle %85'in falan üzerinde olması lazım. Ama burada işte Omar Fayed'in biraz tarzı ortaya çıkıyor gibi. Çünkü Omar Fayed hatların arasında, o blokların arasında bir pas opsiyonu gördüğü zaman oraya o pası korkusuzca kullanmayı seven bir oyuncu Efekan. O riski alabiliyor. Yani o pası riske edebiliyor. Bir de şimdi takımı geriden böyle sürekli oyun kurarak set oynamaya çalışan, çok fazla hazırlık pası yapıp işte rakibin yerleşimini bozmaya çalışan falan bir takım değil. Daha direkt oynamaya çalışan bir takım. Dolayısıyla Omar Fayed de o direkt pas, dikine pas risklerini aldığı zaman pas yüzdesi otomatikman düşüyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla oyuncunun temiz bir sağ ayağı var. Bazı pasları çok iyi çıkarabiliyor. Çapraza, diagonale uzun pasları hiç fena değil. Topla çıkışları var. Hani topla oynama kalitesi sadece pas anlamında değil, çıkış anlamında da önemli. Çünkü senin de belirttiğin gibi tamamen üçlü savunma kurgusundan gelen bir oyuncu ve genellikle de o üçlü savunmanın sağ stoperi gibi oynayan bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'den örnek verirsek geçen sezon Attila Szalai'nin üçlü stoperin solunda yaptığı işi Omar Fayed Mısır'daki takımında sağ stoper olarak yapıyordu. Ve biz hani Attila Szalai'nin de bazen çok hatalı paslarını görebiliyorduk. Omar Fayed'in de bu tür hatalı pasları var ama kafası hep ileride, ilerideki pas seçeneklerini değerlendirme çabasında. Bu önemli bir şey çünkü El Mokawloon takımı başka türlü hücum edemez. Yani geride sürekli pas yaptığı zaman öndeki oyuncuların yetenek seti çok düşük olduğu için rakibi gafil avlama şansı çok zor. Dolayısıyla Fayed gibi bir oyuncunun o pasları riske etmesi, hatlar arasına sürekli oynamaya çalışması bence önemli bir şey.
Bu bahsettiğim bu arada istatistiklerde de gözüküyor. Genelde uzun pas ya da rakip yarı sahada pas denemelerinin aslında genel pas yüzdesini düşürdüğünü görmek mümkün ki örneklem belki yeterli değil ama ben de baktığım kadarıyla dikine oynamaktan çekinmeyen o pasları yüzdesi belki tekniği hala gelişmeye açık olsa, belirli hamlıklar da olsa niyet olarak ileriye oynamaya çalıştığı gözüküyor. Peki oyuncu tarafında soru işareti taraflar neler sence?
Soru işareti tarafı bir kere üçlü savunmadan geliyor olması. Yani dörtlü savunma pratiğini ben hiç görmedim. Yani dolayısıyla Üçlüden dörtlüye dönüşte yaşayabileceği bazı sıkıntılar olur. Hani Fenerbahçe'nin planı ne, ona daha sonra değiniriz ama eğer bir şekilde rotasyonun içinde olmasını bekliyorsa İsmail Kartal oyuncudan, bir kere o dörtlü savunma yerleşimlerini biraz oturtması gerekecek oyuncunun. Çünkü üçlünün sağ stoperi gibi oynadığın zaman rakip yarı sahaya çok fazla girmen gerekiyor. Orada gerektiği zaman orta sahayı üçlemen gerekiyor. Ve oyuncu zaten oralara topla topsuz çıkmayı seviyor. Hani dolayısıyla dörtlü savunmada biraz daha yerini bilmesi lazım. Üçlü savunmada arkasını süpürebilecek iki tane oyuncu oluyor. Dörtlüde böyle bir şey yok. Dörtlüde sadece bir stoper senin arkanı süpürebilir ve sen de genel itibarıyla bir dörtlü savunma stoperiysen çıkan bir bekin varsa, ki Fenerbahçe'nin bekleri hep çıkan oyuncular, oralara o kaymaları yapmak lazım ve yani Omar Fayed bu konuda bize hiçbir ipucu vermiyor. Çünkü ben çok bakmama rağmen hiçbir şekilde dörtlü bir oyun pratiğini görmedim oyuncunun. Bu bir kere bence en büyük eksisi. Yani buna şöyle örnek vereyim. Bazı stoperler gerçekten üçlü savunma dışında kolay kolay oynayamaz. Türkiye'den de yolu geçmiş böyle stoperler vardı. Mesela Trabzonspor'a Fabiano Eller diye bir oyuncu gelmişti. Hatırlar mısın bilmiyorum. Brezilyalı bir oyuncuydu ve Brezilya Ligi'nin gerçekten en iyi stoperlerinden bir tanesiydi. Trabzonspor'a geldiği zaman da ben ondan çok övgü dolu sözlerle bahsetmiştim. Temel oyuncu özellikleri itibarıyla. Ama işte burada dörtlü oyun savunma pratiğine pek ayak uyduramadı. Üçlü yapılarla oynamak farklı özellikler istiyor. Dörtlü biraz daha farklı özellikler istiyor. Bu kanat bekleri için de geçerli. Dolayısıyla Omar Fayed'in bence en temel eksilerinden bir tanesi bu olacak. Buna biraz adapte olması gerekebilir oyuncunun. Bir diğer mesele, ben hamlelerinde bazı dengesizlikler görüyorum oyuncunun. İzlediğimiz birkaç maçında özellikle bunu gördüm. Mesela bir El İttihad maçı var. Orada bir 34-35. dakika olması lazım. Bir bileşik bir pozisyon var. Savunmadan yine pasla çıkmaya çalışıyor. Pas kanalını doğru görüyor. Oyuncuyu doğru seçiyor ama uygulamada bir sıkıntı yaşıyor. Kötü bir pas atıyor ve savunmadan çıkarken kendi takımı bir anda karşı atak yiyor. Sonrasındaki yerleşimi iyi oyuncunun, iyi pozisyon alıyor ama devamında o bahsettiğimiz işte gözü kara, cesur hamleler filan derken çok fazla atlayabiliyor. Yani o tackle işini, yani top kapma işini kayarak çok fazla deneyen bir oyuncu. Ama stoperlerin biraz ayakta kalması lazım. Yani burada ben özellikle en üst düzey stoperlere örnek veriyorum. Mesela Virgil van Dijk'ın hiç böyle yerlerde süründüğünü görür müsün? Hep mümkün mertebe ayaktadır oyuncu. Hani o fiziğini kullanmak istemesi, ayağının müdahale genişliğini, metrajını kullanmak istemesi filan önemli. Kendine özgüveni iyi bu konuda ama biraz daha ayakta kalabilmesi lazım. Çünkü sürekli biraz geride kaldığını hissettiği an çizgilerde dahi, yani taç çizgisi yakınlarında, işte out çizgisi yakınlarında hiç gereksiz bir şekilde orada kayarak müdahale yapmaya çalışabiliyor ve bu bahsettiğim pozisyonda da çok tehlikeli bir yerden rakip takıma faul kazandırıyor.
Fenerbahçe'nin son Maribor maçında Luan Peres'in çok gereksiz bir hamlesi var. Penaltı yaptırdığı pozisyon. Çizgiye giden bir oyuncu, hiç gerek yok mesela. Bu tarz hataları üst düzeyde oynamış oyuncularda dahi görebiliyoruz. Omar Fayed'de de sık sık bu hamle dengesizlikleri var. Hava toplarında ben beğenmedim oyuncuyu açık söylemek gerekirse. Yani fizik iyi ama fiziğine oranla bence çok iyi sıçrayamıyor. Küçük minyon santrforlara, forvetlere karşı oynadığında o fizik avantajıyla o hava toplarını rahatlıkla alabildiğini görüyoruz. Ama daha fizikli ya da çok fizikli olmayan fakat işte vücudunu iyi kullanıp stopere kendini yaslayıp iyi pozisyon alan hücum oyuncuları karşısında hem zamanlamada bazı hataları var, hem sıçrama kapasitesi bana çok yüksek gelmedi izlediğim maçları itibarıyla. Ama daha da büyük problem sürekli topu izliyor oyuncu. Şimdi bir stoperin sürekli topu izlememesi lazım. Gözü sürekli toptaysa o zaman rakibin ne yaptığını kaçırabilirsiniz ve o topun nereye düşeceğini doğru hesaplayamadığınız takdirde rakip kopup gittiği zaman yapabilecek hiçbir şeyiniz kalmaz. Benim gördüğüm temel sıkıntılardan bir tanesi bu. Hava toplarında hep topu izliyor. Biraz daha çevresine hakim olması, etrafında olan bitenlerin farkında olması lazım. Ama bu da deneyimle gelişecek bir şey. Yani oynayarak gelişecek bir şey. Henüz bir tam sezonu istikrarlı bir şekilde oynamış ve onu da çok üst düzeyde oynamamış bir oyuncu böyle problemler yaşayacaktır. Bu da fazlasıyla normal bir şey yani.
Aslında pozisyon almada toyluğundan kaynaklı bazı durumlardan bahsettin. Fiziksel kuvveti ve yaşına göre olgunluğundan bahsettin. O boyu ve cüssesine göre hızı ve çabukluğunu nasıl buldun?
Yani hızı bence iyi değil. Yani biraz ağır bir oyuncu. Hatta biraz değil, bence bayağı ağır bir oyuncu gördüğüm kadarıyla. Fenerbahçe'de Samet'in geçen sezon eleştirildiği konuların başında özellikle kısa mesafede patlayıcı olan, hızla kopup gidebilen hücumcular karşısında o belinin kolay dönmemesinin yarattığı bazı sıkıntılar göze çarpıyordu. Omar Fayed'de de bu var. Yani Omar Fayed bir topa sahip olma takımında, savunma hattını, savunma çizgisini öne çıkaran bir takımda o ağırlığı nedeniyle sorun yaşayabilir. O atletizm ne kadar gelişir? Kolay kolay belirli bir çıtanın üzerine çıkamaz. Yani oyuncu değerlendirmelerinde özellikle bir oyuncunun doğal olan hızı çok çok yukarı çıkmaz. Belirli aşama kaydedebilir ama bu çok dramatik bir şekilde gelişmez. Dolayısıyla Omar Fayed'in biraz bunu öğrenerek, bunun farkında olarak kariyerine bir yol çizmesi lazım ve Fenerbahçe'nin de oyuncuyu biraz buna göre geliştirmesi gerekecek. Yani geçen sezon Gustavo Henrique'nin yaşadığı problemleri hatırlıyoruz Fenerbahçe'de. İlk maçı itibarıyla mesela Becao'nun da böyle çok hızlı, çok atletik bir oyuncu olmadığını görüyoruz ama Becao mesela kene gibi yapıştığı için döndürmüyor hücumcusunu. Omar Fayed'in de biraz kariyerine böyle bir yön çizmesi lazım. O açıdan <laughs> Becao ile aynı takımda yer alacak olması önemli. Yani bir Djiku performansı, bir Djiku kıvraklığı beklemek doğru değil Omar Fayed'den. Kalıplı, fizikli, iyi yer tutan, bulunduğu bölgeyi dolduran ama Dönüşlerde, kısa mesafe, uzun mesafe sprintlerinde hızlı oyuncular karşısında sorun yaşaması muhtemel bir oyuncu.
Biraz aslında Fenerbahçe'ye de gelmiş olduk. O noktada şunu sormak istiyorum abi sana. Şimdi Fenerbahçe'nin Gaziantep maçı oynandığı gün TFF'de lisanslı 44 futbolcusu yazılıydı. Buna genç oyuncular da dahil doğal olarak. Yabancı kadrosu hala beklenen transferleri konuşuyoruz. Bir yandan da gençlere yatırımın devamlı şekilde Fenerbahçe'de devam etti. Satışların da bir şekilde sağlıklı şekilde yapılmaya devam edildiğini de görüyoruz. Sence Fenerbahçe Omar Fayed'e nasıl bir kariyer planı çizmeli?
Bence Omar Fayed'i bir kere Türkiye'deki futbol tarzına ayak uyduracak bir şekilde kısa sürede kiralaması lazım. Çünkü <clears throat> dediğim gibi oyuncu Mısır Ligi'nden geliyor. Mısır Ligi'nin seviyesinin burayla alakası yok. Yani biz böyle uçan kaçan bir lig değiliz. Ama muhakkak bir adaptasyon gerekecek. Bu Süper Lig seviyesinde mi olur, bir alt ligde mi olur bilemiyorum ama oynaması lazım. Yani Fenerbahçe'nin elinde benzer tarzda bir oyuncu var mesela sol stoper oynayan. Emir Ortakaya var. Emir Ortakaya geçen sezonu Göztepe'de kiralık geçirmişti ve bir oyun pratiği kazanmıştı. Fenerbahçe Emir için ne düşünüyorsa bence Omar için de benzer bir yoldan gidecek. Ben çok çabuk bir şekilde rotasyona girmesini beklemiyorum oyuncunun. Yatırımla ilgili şunu söyleyeyim. Bir oyuncuya yatırım yaparken bazı özelliklerini gözetmeniz lazım. Şimdi bir stoper alıyorsanız, burada yayının başında bahsettik. Oyunda son dönemde mevki bazında en fazla nitelik yenilenmesine giren pozisyon belki de gerideki oyuncular. Şimdi futbolu değiştiren iki tane çok son dönemde özel kural var. Bunlardan bir tanesi yanılmıyorsam 1992 yılı olması lazım. Kaleciye pasın kalkması. Yani eskiden biz çok presli oyunlar görmezdik. Sizin yaşınız yetmez ama eski maçları açıp izlerseniz savunma oyuncuları kaleciye dönerdi, kaleci topu eline alırdı. Ya önüne atar tekrar devam ederdi ya da degaj kullanırdı. Artık öyle değil. Artık kaleci o topu eline alamadığı için kalecinin topu oyuna sokabilmesi lazım belli düzeyde. Çünkü pres görüyor. Stoperler için de aynısı. Stoperler de kaleciye gönül rahatlığıyla dönemedikleri için asgari düzeyde bir topu kullanma becerisi gerekiyor. Omar Fayed'de ben bunu gördüm. Bu açıdan artı biri cepte var. Yine son dönemdeki futbol trendine bakarsak oyun içi kaymalarda, geçişlerde görüyoruz. Stoperlerden bazı ekstralar beklenmeye başladı. Yani geçtiğimiz sezonlarda işte bekin orta sahalaşmasını gördük. Orta saha oyuncularının stoperlerin arasına girerek stoperleşmesini gördük. Ama stoperler hep stoperdi. Fakat son dönemde öyle değil. Son dönemde işte bir John Stones örneği var mesela. Orta sahalaşmaya başlıyor stoperler. Omar Fayed orta sahalaşabilir mi? Pas kalitesi oturduğu zaman bir ihtimal olabilir ama o kıvraklıktan çok yoksun bir oyuncu. Ben Omar Fayed'in orta sahalaşabilecek bir stoper olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla orada da bir eksisi var cebinde. Kesinlikle o fizik kalitesini en üst düzeye çıkarıp ayak kalitesini de geçer akçenin biraz daha üzerinde tutarsa bir Avrupa macerası ileride olabilir. Tabii ki bu bahsettiğimiz hamle dengesizlikleri, topu izleme alışkanlığı, hava toplarındaki müdahaledeki, sıçramadaki bazı kararsızlıkları, ne zaman müdahale yapacak, ne zaman öne çıkacak, bunları biraz toparlaması gerekecek. Ama birkaç sezon sonra Omar Fayed farklı takımların radarına girebilir. Çok genç bir oyuncu olduğu için kontrat şartları, bonservis şartlarını bilmiyorum ama ben zarar edilebilecek bir oyuncu olarak düşünmüyorum. Ama bir eksisi daha var. Mısırlı.
Yani Fransız olsa başka bir şey söyleriz. Fransız, Brezilyalı, İtalyan, işte ne bileyim İskandinav ülkelerinden bir stoper olsaydı o pasaportun getirdiği bir piyasa otomatikman oluşuyor. Omar Fayed'de böyle bir şey yok. Dolayısıyla iyi olduğu konuları mükemmel seviyeye çıkarması lazım ya da yapabileceğinin maksimumunu yapıp optimize etmesi lazım. O zaman hani Fenerbahçe için iyi bir yatırım olabilir. Yani faydalanamasa bile en azından işte bir Allah yar Sayyid Maneş <laughs> örneği gibi ileride para kazanıp Avrupa futboluna sunabileceği orta seviye takımların oyuncusu olabilir ileride. En kötü ihtimalle, en kötü senaryoda diyorum. Ama geliştirirse özellikle top kullanma, karar verme yetileri, o zaman başka seviyeleri de konuşabiliriz. Hatta Fenerbahçe'de bile zaman zaman değerlendirilebilecek bir oyuncu olabilir 23-24 yaşında belki.
Bu noktada sana şunu da sormak istiyorum abi. Daha yakın zamanda sevgili Yağız Sabuncuoğlu, Fenerbahçe'nin Jinho, Yiğit Efe Demir, Emir Ortakaya, Yusuf Kocatürk, Emre Demir ve Burak'ı bu ekipten biraz daha ayrı düşünmek lazım ama Burak Kapacak'ı kiralamayı düşündüğü haberini yaptı. Ve artık Eylül'de umarız Fenerbahçe ve diğer tüm Türk takımları playoff turunu geçtiğinde UEFA'ya kadro bildirme dönemi geliyor. Transferin bitmesine bir ay kaldı. Fenerbahçe bu 44 kişilik lisanslı futbolcu listesinden de bahsetmiştik. Genel olarak sence bu genç havuzunu nasıl değerlendirmeli? Hani istersen isim isim olabilir, istersen genel prensip olabilir. Ne düşünüyorsun şu anki durum hakkında?
Yani şimdi yatırım miktarı çok yüksek olmadığı takdirde fazla oyuncu alıp bunları denemek bence çok mantıksız değil. Çok eleştirilecek bir şey değil. Bizde hep biliyorsun bir Porto, Benfica, Ajax örneği falan verilir. Ajax bunların dışında bir yerde ama Benfica'nın, Porto'nun, Sporting'in o kadar çok oyuncusu var ki Efe. Yani bazı oyunculara sahip olduklarını onların bilançolarına baktığım zaman ben görüyorum. Hani kadrosunda görmüyorsun bile. Yani adam almış haklarını ama Portekiz'e getirmemiş bile oyuncuyu. Orada burada devam ediyor. Ama işte ne kadar ödeme yapıldığı, o hakların ne kadar alındığı, o bilançoyu ya da yıllık faaliyet raporlarını açıp baktığın zaman dipnot halinde <laughs> görebiliyorsun. Fenerbahçe biraz o yola gidiyor gibi. Zaman zaman işte Chelsea'nin bu yola girdiğini biliyoruz. Onlar çünkü akademilerine daha genç yaşta oyuncu alıyorlar. Burada tabii Omar özelinde mesele 20 yaşında olması oyuncunun. Yani 16-17'de alsan bunu anlayabilirdim ama 20 yaşında bir oyuncunun bir an önce oynamaya başlaması ve artık rekabetçi seviyede kendini göstermesi lazım. O nedenle diğerlerinden biraz böyle ayrı duruyor. Yani Gino'dan falan mesela ayrı duran bir oyuncu bence. Burak zaten Burak Kapacak Avrupa'dan talep görmüş bir oyuncuydu. Genç havuzuna yatırım yapmak önemli. Oradan bir tane oyuncu çıkarırsınız. O sizde olmasa bile başka bir takımda gelişir ve bir anda talep görür. İşte bunun Jorge Jesus dönemindeki örneklerinden bir tanesi, Jorge Jesus'un kariyerinden bahsediyorum. Bernardo Silva'ydı. Joao Cancelo'ydu. Bunlar Benfica'da doğru dürüst oynamadan Avrupa'ya transfer yaptılar. Yani Fenerbahçe'den de belki böyle oyuncular çıkabilir. Hani o seviyede olmaz tabii ki. Çünkü o seviyede bir oyuncu olsa Fenerbahçe ya da Başka takımlar onu sahaya atarlar ama yani bu yol bana çok mantıksız gelmiyor. Burada dediğim gibi pazara biraz dikkat etmek lazım. Yani mümkün mertebe pasaportlarının kıymetli olduğu pazarlara biraz yönelmek, biraz orada scouting yapmak lazım. Galatasaray bunun örneğini Sacha Boey ile gösterdi mesela. Yani dolayısıyla Mısırlı bir oyuncu başka bir bize örnek vaat etmiyor. Omar Fayed özelinde işte Mısırlı dünya çapında kaç tane oyuncu sayıyorsun ki? Birkaç tane oyuncu sayabilirsin. Onlar da genelde hücuma dönük oyuncular. Çok böyle savunmaya dönük oyuncu görmüyoruz. Ama Fenerbahçe'nin gittiği yolu ben beğeniyorum. Belirli imkanlar dahilinde belirli yaş skalasındaki oyunculara yatırım yapılıyor ve bunlar geliştiği takdirde en kötü ihtimalle kendini amorti eder. Zarar etmezsin. Kontratları da çok yüksek, pahalı, böyle milyon eurolar verdiğin oyuncular değiller. Dolayısıyla oradan 20 oyuncudan 2 tanesini bile 4-5 milyon euroya elden çıkarabilecek seviyeye getirdiğin zaman senin birkaç yıllık akademi masrafın çıkar. Yani bugün mesela Fenerbahçe'de en eleştirilen transferlerin başında Oosterwolde geliyor. Ama Oosterwolde genç bir oyuncu, Hollandalı bir oyuncu. Bak pasaport avantajı var ve o fizik kaliteyle sol ayaklı bir oyuncu. Ben Fenerbahçe'nin asla zarar etmeyeceğini düşünüyorum. Yani bonservisi eleştiriliyor ya, 7 milyon, 6 milyon, 8 milyon neyse artık. Herhangi bir Hollanda Ligi'nde orta seviye bir takıma kiralanıp orada biraz kendini gösterse ya da Fenerbahçe'de yarım sezon düzenli top oynasa bu seviyedeki, bu fizikteki, bu atletizmdeki oyuncuların artık ederi Avrupa'nın majör liglerinde 15'ten filan başlıyor. Bak geçen sezon yerin dibine sokulan Fenerbahçe'de Attila Szalai işte 13-14 milyon euroya gitti. Ki oyuncu Kıbrıs Ligi'nden gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani böyle böyle örnekleri çoğaltmak lazım. Bir iki tanesi tutarsa çok büyük pozitif anlamda geri dönüşü olabiliyor.
Fayed özelinde de belki pasaportu bir Macar pasaportu, Hollanda pasaportu gibi bir kıymeti olmayabilir ama milli oyuncu olmak da çok kıymetli oluyor bu uluslararası pazarda.
Tabii.
Ve Mısır'da U20'de ve resmi turnuvada hazırlık maçlarında da tercih edildiğini, U23'te henüz yaşı 20 olmasına rağmen süre almış olması, bunlar belki kıymetli olacaktır. En azından o havuzun içine, A milli takım havuzuna dahil olması belki de kıymetli olabilir. Ve bence kişisel olarak görüşüm, Fenerbahçe'nin bu yönde bir bilinci olması ve dediğin gibi zaten hem kendi altyapından çıkan hem de genç transferlerin bir tanesi, iki tanesinden o faydayı alsan ya kendi takımında ya da transfer satışını yaparak zaten bütün o süreci amorti etmiş ve aslında sana da yönelik algıyı değiştirmiş. Avrupa'daki belki sana yönelik algıyı değiştirmiş oluyorsun. O açıdan bu bilinç çok kıymetli bence.
Tabii yani Fenerbahçe zaten son dönemde yurt dışına gönderdiği oyuncularla bir cazibe merkezi oluyor. Giden oyunculara bakarım. Yani Elif Elmas, Vedat Muriç, Kim Min-jae, Attila Szalai hep böyle işte 22-25 o yaş aralığındaki oyuncular ve artık insanların kafasında Avrupa'da mesela potansiyeli olan bir oyuncuyu Fenerbahçe istediğinde baktığı zaman o bilançoya şeyleri görebilir. Yani bu oyuncuları görüp ya evet bu takım bana Avrupa'da bir kariyer yolu açabilir diye düşünüp tercih edebilir. Yani Omar Fayed özelinde de şunu söyleyeyim. Oyuncuyu sadece istatistiklerini gözeterek bile filtrelediğin zaman bir savunma oyuncusu için öne çıkan şeyler vaat ediyor. Pas yüzdesi düşük olmasına rağmen izleyen birisi ayağına dair umutlar besleyebilir. Ama defansif istatistiklerine bakarsak %72'li mücadele gayet iyi.
Diğer savunma aksiyonlarındaki rakamlarına bakıyoruz. Maç başına uzaklaştırma 3.2, tackle top kapma 2.7, pas arası da 1.8. Bunları topladığın zaman yaklaşık 7.5-8 arasında bir sayıya denk geliyor ve bu bir savunma oyuncusu için bence gayet iyi. Biraz kendini gösterdiği zaman ben en kötü ihtimalle Omar Fayed'in Türkiye Süper Ligi'nin yani orta seviye takımlarında bir kendine kariyer inşa edebileceğini düşünüyorum. Yani benim aklıma mesela Ndayishimiye örneği geliyor geçen sezon. Oyuncu Burundi Ligi'nden de yanlış hatırlamıyorsam Malatya'ya geldi. Orada biraz kendini gösterdi. Bir üst seviye takıma Başakşehir'e attı kendini ve sonrasında Avrupa'nın önemli liglerinden bir tanesine transfer oldu. Yani bunlar bence yapılması gereken hamleler. Bak Frank Arnesen'in bir sözü vardır. Chelsea'nin scoutluğunu ve işte futbol direktörlüğünü yapmış bir isimdi. Transferde %50 başarılıysan bu gayet kabul edilebilir bir oran der. Fenerbahçe'de yani son dönemdeki transferlerinde bence ekonomik anlamda o dengeyi çok iyi sağlamış görünüyor. Hani performans, katkı anlamında hiç verim alamadığı oyuncular oldu ya da beklediği verimi alamayan oyuncular oldu. Rossi mesela böyle bir oyuncuydu. Ama zarar etmeden elinden çıkarabildi. Burada tercih edilen yaş işte çok önemli. Yani 30 yaşında böyle bir oyuncuya gittiğiniz zaman sorun oluyor ama 20'lerin başında ya da ortasındaysa o zaman eliniz daha da rahatlıyor. Ama dediğim gibi Efe, yani stoper <laughs> değerlendirmek gerçekten çok zor. Çünkü artık oyun çok değişti ve en üst seviyede bile ya bu mükemmel bir stopermiş dediğin adam başka bir seviyeye gittiği zaman olmayabiliyor. Harry Maguire mesela olmadı yani, adamla geçilen dalganın haddi hesabı yok şu anda. Ve United onu elinden çıkaramıyor. İşte Fofana mesela Chelsea'de Leicester'dan yine oraya gelirken çok büyük umutlarla gelmişti ama sakatlık vesaire bir türlü o çıkışı yapamadı. Bunlar da önemli. Yani oyuncunun sağlıklı kalması da çok önemli. Ama dediğim gibi 20 yaşında bir oyuncu için Fenerbahçe makul, cüzi bir yatırım yapmış ve bunun karşılığını ileride birkaç milyon euro ile bile alsa bence çok başarılı bir hamle olarak değerlendirilir.
Ağzına sağlık Alper abi.
Senin de Efe'cim. Bugün Mercek programında Fenerbahçe'nin yeni Mısırlı stoperi Omar Fayed'i değerlendirdik. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.